Minişler yarışma.
Cevabın ne komiser? Fazla vaktim yok. Tamam ulan.
Evet arkadaşlar merhaba.
Tamam, kabul edin.
Şey, ben bir yarışma yapmaya karar verdim.
Ama bak, yarın sabah o elmaslar burada elimde olacak.
Yarışmada e, benim için özel video, benim için güzel video yapacaksınız.
Eğer olmazsa, eğer olmazsa kız kardeşime her şeyi anlatırım.
Eğer yapmak istemiyorsanız e, ay pardon. Evet arkadaşlar merhaba. Ben yarış, bir yarışma yapmaya karar verdim.
Amirim, elmasları kertenkele mi çalmış?
Ağzım e, şey
Yok, kertenkele çalmamış. Ama kertenkele elmasları çalanlardan çalıp bize getirecek.
e, şey yapmaya karar verdim. E, resim çizeceksiniz.
Amirim, o zaman yaşadınız.
En sevdiğim minişiniz.
<laughs> Vallahi kefeni yırttınız amirim.
Eğer yapamazsınız bana özel video ya da piknik videosu ya da sinema videosu e, ya da minişler.
Ne diyorsun lan sen? Çıldırtma lan beni. Çıldırtma. Zaten sinir tepemde. Bak elimden bir kaza çıkacak değil mi? Amirim yeşil, relax, sakin.
Hmm. Ah düştü.
Kertenkele bu. Muhakkak elmasları çalanlardan çalıp size tekrar getirecek.
Ah düştü. Ah düştü.
Kertenkele efsanesi geri dönüyor arkadaşlar.
Pardon. Bugünlerde kamerayla çekmediğim için.
<laughs> Amirim yemin ediyorum bu kertenkele kara şu.
Şey arkadaşlar.
Adamın dibi insanın son noktası ya, son noktası.
Hmm, e, bir düşüneyim ne şey hangi videolar yapacağım da.
Oğlum vallahi Evet.
E, şey e, e, ya otel, otel videosu çekersiniz ya kafe videosu e, ya da piknik videosu çekersiniz arkadaşlar.
Ulan arkadaş, şu müzik çalarken telefona bakmak isteyenler olmaz.
<laughs> Ya da market videosu.
Efendim?
Keyfiniz bilir yani.
Kenan.
Şey e, yorumlara katılıyorum derseniz çok iyi olur.
Eri Kenan. Sen ne zaman akıllanacaksın? Oo, yıkancan barışcan.
Katı, e, yarışmaya katılmak için abone olup e, şey yapmanız lazım.
Ne oldu da gaza geldin ben lan? Ha? Dün gece
Abone olup yorumların altına katılıyorum. E, video ya da resim yapacaksınız. Arkadaşlar, arkadaşlar ben e, şey e, L, e, L P S Sweet Sugar'ın yarışmasına katılmıştım. Böyle hastalanınca videoyu çekemedim. Ee, böyle eğer hastalandıysanız bunun altına da yazarsanız sevinirim. Ee, şey seviyorum. Bay bay. Kısa bir video oldu. Seviyorum. Ee,